Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugün dayanamayıp lohmanları dışarı çıkardım. Kendileri çıkmadılar. Zorla çıkardım onları. Hiç alışkın değiller. Çok korktular. Tek tek çıkardım desem yeridir. Bilmiyorum niye çıkmıyorlar. Demek ki hiç dışarıyla buluşmamışlar. Daha önce kafeste, kümeste. Burada kümeste yaşadıkları için, dışarıya hiç salınmadıkları için alışkın değillerdi. Lakin alıştırmamız lazım. Bugün hava hafif rüzgarlı, biraz parçalı bulutlu güneşli olduğu için dedim ki bir salayım artık öğrensinler. Çünkü içeride beş günleri oldu. Artık yeter. Çünkü ee, bir ara solucan verdim onlara. Yerden yemeği bilmiyorlar. Bilmedikleri için e, tavuktan çıktılar. Tavukluktan çıktılar. Şimdi onları saldım. Bakalım. Çok yabancı gibi davranıyorlar. Normaldir. Bakalım nasıl alışacaklar mı ki alışacaklardır. Ama hala <laughs> bir yere toplanıyorlar. Şu kadar bahçe var. Bahçeyi daha da düzenleyeceğiz Allah'ın izniyle. Geniş bahçe yaptık onlara. Biliyorsunuz eski videolarda böyle değildi. Şuradan kesikti. Şu şekil. Küçüktü. Şimdi büyük bir ee, salma alanı oldu. Çok güzel oldu. Ataksları bugün salmayacağım. Salarsam da lohmanlardan sonra salacağım. Lohmanlar hala ortama ayak uydurmaya çalışıyorlar. Aferin böyle ya. Yerden bir şey toplamayı öğrenin. Siz tavuksunuz kızlar. Evet, bir grup burada. Bir grup burada. Evet, yavaş yavaş dağılmaya başladılar. Güzel. Aslında o hasta olan tavukları da çıkaralım. Biraz önce ataks olanı çıkarayım. Ama bunlar nasıl içeri girdireceğim? Çıkartırken çok zordu o. Atakslar hala kavga ediyorlar. Ay. Az önce yem verdim onlara. Hadi kızlar. Yumurta yok. Birisi gugukluyordu. Sanırsam yumurtaya var gibisi. Tuttum onu, yakaladım. Baktım altına. Yok, bomboş. Ama sanki yavaş yavaş yumurta verimine gelecekler gibi. Büyüdüler, iyi besleniyorlar. Son iki hafta hariç çünkü E, günübirlik köye gidip geliyorum. Kışları ilçede kalıyorum. Yazları köyde kalıyorum. Onun için sabah, öğlen, akşam vermiyorum. Sadece gelip öğlen bir kere veriyorum. Bir daha akşam eve giderken. Yetmez mi? Hadi yumurta ver. Ne, telefonu mu yiyeceksin? Al. Hasta olan tavuk. Bunu bir ara aralarına saldım. Gözünü kanattılar. Gel kızım gel. Gel sen de biraz dolaş. Gel hava al. Bunlar da seni döverlerse demek sen ataks değilsin. Yürü. Kızım sen ataksın la. Ha, bu da korktu. Şu timdentleri de salalım ya. Çok mantıklı olur. Burada ne yapıyorlar? Güzel. Güzel. Hava durdu. Rüzgar olmaması çok iyi. Çünkü tavuk rüzgardan çok etkileniyormuş. Evet. Şimdi hasta olan timdentlerimizi galiba bir tane daha karantina almak zorunda kalacağım. Hapçırıp duruyordu. Kötüydü. Evet. Gel bakalım, gel gel gel. Ölmediler. Bu da bir başarı. Aa, bunun gözü düzeldi. Dün iğne yaptım ona. Gerçekten faydalıymış. Süper. Süper süper. İğne yaptım. Gözü çok şişikti. Bak bir günde etkisini gösterdi. Gerçekten tedaviye yanıt verdi. Bravo kızım. Aferin sana. Yemin de yemiş. Süper. Süper süper süper. Evet. Olumlu hareketler bunlar. Al kızım biraz gezin. Aman aman aman. Güçsüzsün değil mi? Güçsüzsün. Evet. Biraz gezin kızım. Diğerlerini de çıkartalım. Onları tekrar eski yerine koyarız. Evet. Yemiyor. Güzel. Hapşırıyorsun. Tamam. Gel biraz. E, sen de gezin. Zarar vermezler. Korkmayın. O da e, ayak kaslarında da problem var. Güçlü değiller. O aldığım ilaç Limpek'ten hem soğuk algınlığı için hem kas kas için güzel. Oo güzel. Yemeğinizi yarısını yiyip yarısını dökmüşsünüzdür büyük ihtimal. Dur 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 dur. Dur. Biraz kan dolaşımınız olsun. Evet, ayaklarınız güçsüz, farkındayım. Kızım sen de gel. Evet. Çok iyi ya. İlacın olumluya gitmesi çok iyi oldu. Hiç ölmelerini istemiyorum.
Kızım seni de getireyim. Gel. Of, of aferin, yemeğini yemişsin. Oo çılgın, güzel, hareketlisin. İyileştin, iyileştin. Hapşurman bitsin, seni alacağım onların yanına. Yer değiştireceğim birisiyle. Gel. Hop, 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 hop. Yer değiştireceğim. O da boynunu sallamaya başladı. Ha böyle. Bravo. Şanslısınız ha. Diğerleri bak hala içeride. Onları salmayacağım kesinlikle. Onları Şubat bitene kadar salmayacağım. İşte görüntünün güzelliği. Ataksları da mı salsak, ne yapsak? <laughs> Bunları mahvederler vallahi. Bak ürkek, ürkek davranıyor. Çok ürkek davranıyor. Çünkü çok dayak yedi. Çok çok dayak yedi. Hak veriyorum. İşte bu görüntü on numara. Allah'ın izniyle ileriki günlerde Tindet, Ataks, Lohmanlar hepsi karışık olacak bahçemizde. Lakin içeri nasıl alacağım hiçbir bilgim yok. E, atakslara yemle kova salladığım gibi hepsi gelirler. Onunla yüzde yüz eminim. Lakin lohmanları nasıl sokacağım hiç bilemiyorum. Çünkü çıkartmakta zorlandım. Pijamamı yırttım. Yere düşürdüler beni. Çok uğraştırdılar. Ama şu burada yarım saat gezsinler. Dışarının tadını alacaklar. Birazdan da onlara ekmek hazırlayacağım. Ekmek de vereceğim. Önlerine yem de atacağım. Yemezlerse zaten ataksları saldım mı çöpü bile yiyecekler. Ee, işte. İşte beklediğim görüntü. Bravo. Evet, gene hapşırdı ama olsun. Hareketli. Hareketsiz olan bir tane var sanırım şu. Şu hareket biraz ürkek. Yerden yemeği becerebiliyorlar mı? Oğlum ne var orada? Kızım gelin bu tarafa ya. İşte muazzam görüntü. Tindetlere de bakalım. Fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Gelirler mi acaba? Gelmez. Tindetler burada. Sobayı yaktım. Ortam ısındı. Evet bak bayağı hıçkırıyor. Oo, bunu kesinlikle ayırmam lazım. Neyse kapı açık kalsın. Tüneklik. Dün de şunu getirdim buraya. Çünkü hepsi şuraya tünüyor. Buraya kalkmıyorlar. Bunu koydum, içine saman attım. Dedim belki buraya sıkışırlar. Zaten tinnetler o beyaz şeyde, beyaz kasada tünüyorlar ve orada uyuyorlar. Sobamız alev alev. Evet, hangisi hıçkırıyordu? Şu.
Evet. Az önce hıçkırıyordu. Güzel. Tindetler hep durgun. Evet, doğrudur. Evet o. Onu karantinaya alacağım. Evet. Ama tindetler çok uysal. Çok güzeller. Güneydoğu. Ooo, soba keyfisi ha. Isıtıyor kendini. Aha, girmeyin girmeyin kızlar. Dur, girdiler. Ee, çok uysallar, çok durgunlar. Hasta olduklarından dolayı bilmiyorum. Ee, büyük ihtimal hasta olduklarından dolayı girme içeri. Girme, biraz daha eğlenin. Dışarının tadını çıkarın. Bak dışarı ne, ne kadar güzel. Birazdan ekmek hazırlarım ben bunlara. Dışarıda ekmek olduğunun farkına varsınlar. <laughs> Evet, Ataks. Ürkek. Kızım sen Ataksın, Ataks. Bunlar burada. Hava güzel. Evet, orada ses geliyor, hıçkırık sesi. Çok iyi oldu. İlk buluşması. Lohmanların salma bahçeye ilk çıkımları, çıkmaları. Güzel. Böyle böyle alıştıracağız. Aferin Tindent. Bravo. İşte böyle. Onlar biraz hareketsiz. Normaldir. Olur olur. Sıkıntı yok. Böyle arkadaşlar bugün e, ilk defa lohmanları saldık. E, alıştıracağız her gün yarım saat. Yarın yağmurlu gösteriyor. Yarın salmayız büyük ihtimal. Ama ondan sonra salacağız. Artık yavaş yavaş alıştıracağız. Dönüşümlü önce Ataks, sonra lohman, sonra yine lohman, sonra Ataks. Böyle dönüştüre dönüştüre bahçeye çıkaracağım. Ee, tindentleri Şubat bitince de bahçeyle buluşturacağım. Çünkü öbür kapıdan salacağım bunları. Ee, güzel. Her şey istediğim gibi şu an. Ölmedikleri sürece tindentlerin sıkıntı yok. Ee, bugünlük video bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kal sağlıcakla.